Merhabalar, bugün sizlerle beraber yüz Capitalist Cats'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Yine yüz adet kedi bulacağız. Hadi başlayalım o zaman. Oo, bu renksiz versiyon. Ama buluruz. Ben yani gördüklerimi işaretleyeceğim. Göremiyorum. Çok şey, tuhaf. Dilenci kedi da var. Oo, bu bayağı zorlayacak sanırsam ya. Şöyle gidelim o zaman. Hadi bakalım. Şu ne? Neyse bu değil. Şu kedi, şu kedi, şu kedi, şu kedi. Var mı burada başka kedi? De görmüyorum. Bu kedi, şu kedi. Şarkı çok enteresan ama güzel. Şu kedi, şu kedi, şu kedi, şu kedi. Şurada bir kedimiz var. Mükemmel. Ee, şu kedi, şu kedi, şu kedi. Yapıyoruz ya bu işi bakın. Neyse şuralarda bir yerde kaçırdım da neyse. Biraz indireceğim. Nerede seri buluyorsun da. Yok şurada var mesela. Çok şeytanca yerlere koyuyorlar ya bunlar da bak. Çok şerefsizler. Koydukları yerlere bak. Uyanıklık seviyeleri çok iyi ya. Bu arada bulamayacağız ileriki vakitlerde, tahminen çok zorlayabilir bu seri. Sonra zorlayacak gibi bir hype alıyorum. kırk üç adet kalmış. Hemen sağlara bakıyorum. Burada gördüm. Burada görüyorum. Burada görüyorum. Burada görüyorum. Burada görüyorum. Burada buluyorum.
Bu arada bittik sanırsam ya. otuz kaldı da. Ha, daha aşağılar varmış. Okey. Şu. Şu kedi değil mi ya? Şurada daha pas, para kesisin şeyi. Minimal kedicikler hemen. Şu biraz obez olmuş. Ama olsun. Hmm. Kalmadı galiba ya. Göremiyorum ki. on. Evet. Bittiğimiz ana geldik işte. Son sekiz ama bittik yani. Bittik. Perde. Vallahi bittik ya. Harbiden bittik. Aga yani. Şöyle yukarı aşağı doğru yapak. Tarama şekli yapak. Nasıl bulacağız? Şimdi bir adet burada var. yedi adet kaldı. Böyle iki sağa doğru bakıyorum ben şu an. Biraz indireceğim. Yine sağdan gideceğiz. Görüyor muyum? Görüyor muyum? Görmüyorum yani. Şu an sefer zorladı bak. Harbiden zorladı. altı dakikada bitirdik ama bir sorun yani. Kadar zor. Şunu şöyle eliye. Ha. Yok. Şöyle yapacağız. Video almamaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca kanin yapmak lazım böyle şeylere. Evet, kedi mesela. Bak zor durumda kaldığımızda sonlarda, aha şurada kedi mesela. Ya şu çiçeklerin yüzde seksen birinde kedi vardır da. Neyse. Aa, şurada kedi var.
Yapıyor, kedi işlerini yapıyorlar. Bakalım bakalım. dört adet kaldı. dört adet kedi arıyoruz. Eskiden televizyonlar çalıyordu ya, soru soruyorlar, arıyorlar, cevap veriyorlar. Aynı onlarda gibi hissettim kendimi tuhaf bir şekilde. Niye burada bir tane adet kedi var? O da enteresan. Sol tarafı çok boş bırakmışlar. Bir terslik var sol tarafta. Şu kedi mi? Yok. Şu kedi. Aga. Yapma. Bizi bitirdin ya. Yapma. Yok ya. Yok harbiden yok. üç adet diyor. Parayı çalmış baksana. Hadi ya. Şey bir aralar şey vardı. Hani aynı renkte boyama oyunları vardı. Aslında onlardan da oynayabilirim. Nedense şu an bir oynayasım geldi, öyle bir tarz bir oyun. Nerede görmüyorum ben ama. Eminiz değil mi olduğunu ya? Bir ipucu alayım. Şu mu? Ne adi insanlarsınız siz ya. Oo, yandık. Bu son üçü öyle bulacağız galiba. Zorlandığımız yer çok tuhaf ya. İpucu da alabiliyorsak. Oo, daha varmış mı orada? Vallahi ben kedi görmüyorum ama görüyorum da siz görüyorsunuz, çıldırıyorsunuzdur siz yüksek. Aynen bak şurada. Baktım ona buraya ama baya... Vay adi. Bitti. Tüm kediler burada. İsteyen varsa yani alsın. Yani bulamayanlar için şöyle bir üç beş saniye kalalım. Neyse, bu da güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.